Schott, Çuvaşça ile Türkçe arasındaki ses denkliklerini bulan, Türkçedeki Z, Çuvaşçadaki R, Türkçedeki Ş, Çuvaşçadaki L sesine denk olduğunu keşfeder. Aynı zamanda bu ses denkliği ile Çuvaşçanın Türk dili olduğunu kanıtlar. Bakın burada örnekler verdim. Eğer bize bir sesin Z'ye dönüşmesi diyorsa zetasizm, bir sesin Ş'ye dönüşmesi diyorsa sigmatizm, eğer bir sesin R'ye dönüşmesi diyorsa rotasizm, bir sesin L'ye dönüşmesi diyorsa lambadizm. Bunu Eski Türk Dili genel tekrar videolarımda çok güzel anlattım. Oradan izleyebilirsiniz. Oynatma listesine tıklarsanız orada çok iyi şekilde anlattım. Akılda kalıcı bilgiler verdim. Hemen bu videoyu beğeniyorsun, kaydediyorsun ve paylaşıyorsun.